Ne gereği vardı buraya kadar geldik Nazan Hanım?
Ya hapse girip çıktıktan sonra evde duramıyorum. Böyle dört duvar üstüme geliyor. Ama ne güzel işte. Mis gibi deniz havası aldık.
Öyle.
Seher, sen daha önce hapse girmiş miydin?
Yok. Yani zaten benim hayatım hapis gibiydi. Biliyorsun pavyonda çalışıyordum. Pavyonda çalıştım. İlk öğrendiğinde benimle aynı masada oturmamıştın. Hatırlıyor musun?
Evet, yaptım öyle bir terbiyesizlik. Kusura bakma ne olur.
Olsun. Bak ne güzel şimdi arkadaş olduk.
<laughs> Evet, hem de en iyi arkadaşım oldun. <laughs> Benim pek arkadaşım yok. Genel olarak kötü bilinirim.
Allah Allah.
Ne oldu?
Şu masada oturan adam. Nerede gördüm ben bu adamı daha önce? Evet ya bir yerde gördüm.
Biriyle karıştırmış olmayasın.
Bilmem, olabilir.
Ay, serinledi mi biraz? Değil mi?
Evet.
Hadi kalkalım.
Olur.
Pardon. Hesabı alabilir miyiz?
Ev gibi.